Merhaba, bugünkü videoda internetin en çok satan yüz kremleri kategorisinde bulunan bir kremden bahsetmek istiyorum. A313 krem nedir, ne işe yarar, nasıl kullanılır gibi aklınıza takılan pek çok sorunun cevabı bu videonun içerisinde olacak. Öncelikli olarak A313 bir Fransız cilt bakım kremi. İçerisinde retinol bulunuyor. 50 gram ürün içeriğine sahip ve tüm cilt tipleri için kullanıma uygun kremlerden bir tanesi olarak biliniyor. Tüp formunda satışa sunulan bu ürün en iyi yaşlanma karşıtı krem kategorisinde de en çok satan ürünlerden bir tanesi. İçerisinde bulunan retinol sayesinde ince kırışıklıkları çok kısa bir süre içerisinde hızlı bir şekilde görünümünü azaltarak pek çok kullanıcıya hitap etmiş ürünlerden bir tanesi. Güncel satış fiyatı 309 Türk Lirası. Sonrasında bu ürünün fiyatında hızlı bir şekilde artış veya düşüş gözlemlenebiliyor. Güncel kura göre değişiklik gösteriyor çünkü. Ürünün en çok sevilen özelliklerinden bir tanesi cilde zarar vermiyor. Diğer kullanılan retinoller gibi cildi ağır bir şekilde etkilemiyor açıkçası. Bu yüzden de pek çok cilt tipine uygun olduğu belirtilmiş. Çoğunlukla orijinalini bulup bulamamak konusunda insanlar biraz sıkıntı yaşıyor. Ama alacağınız internet sitesini araştırarak, daha önce memnun kalmış, kullanmış kullanıcıların satın aldığı satıcıları bularak satıcınızı tercih edebilirsiniz. Bu sayede de orijinallik karmaşası yaşamazsınız açıkçası. Ama yine de eczanelerde de bulunabilen, özellikle birazcık daha A+ eczanelerde bulunabilen ürünlerden bir tanesi. Ürünü satın aldığınızda dikkat edeceğiniz en ama en önemli şeylerden bir tanesi hiç şüphesiz ki son tüketim tarihi, yani SKT'si çok önemli. Bunu dikkat etmeniz çok ama çok önemli. Cildinize yapabileceğiniz bir yatırım amaçlarken cildiniz için yapabileceğiniz bir kötülüğe dönüşebilir aksi takdirde. Yatmadan önce yüzünüzü temizleyin ve sonrasında küçük bir miktar ürünü nemlendiricinizle karıştırmak suretiyle cildinize uygulayın. Sabah kalktığınızda yüzünüzü yıkayın. Kremin iyice arındığından emin olun ve sonrasında mutlaka bir güneş kremi uygulamayı ihmal etmeyin. Haftada bir veya iki defa ile başlayıp cildinizi retinole alıştırdıktan sonra haftada 3-4 sefere kadar artırabileceğiniz bir krem bu. Çok etkili olduğunu unutmayın. Tek başına cilde uygulamanın muhtemelen çok kötü sonuçlar doğurabileceğini de lütfen unutmayın. Bu yüzden kendi kullandığınız nemlendiricinizin içine çok az karıştırmak suretiyle kullanırsanız çok daha uzun süre etkisini göreceksiniz. Hem daha uzun süre kullanacaksınız hem maksimum faydayı alacaksınız.
Bu anlamda güneş kremi kullanmayı kesinlikle ihmal etmemeniz en önemli şeylerden bir tanesi. Aksi takdirde cildinizde hani geri dönüşü olmayacak cilt lekelerine sebep olabilirsiniz. Çünkü cildinizi biraz hassas ve biraz duyarlı yapan kremlerden bir tanesi bu. Bunun dışında benim çok severek kullandığımı, size anlattığım şekilde kullandığımı da belirtmek istiyorum. Ama sizin bana anlatmak istedikleriniz varsa bu kremle alakalı, kendi kullanım şekilleriniz varsa yine aşağıdaki yorumlar kısmından görüşürüz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.